Arkadaşlar bizim uzun yıllar çok önce kullandığımız, burada bunu BİM'den aldık. BİM'e gelen aspiratörü bin liraya aldım. Bence de uzun yıllar kullanınca çok yağdan şu oluyor. Pisleniyor. Ne yaparsanız yapın yağın önüne geçemiyorsunuz. Bunun sökülümünü ve montajını size izah edeceğim. Şu kapakları açtığınız zaman şu kapakları açtığınız zaman bunun gövdesi çıkıyor. Eğer şu üstüne çıkıp buralarda bağlantı vidaları göremiyorsanız büyük ihtimal şu alttan açmışlardır. Şu alttan atıyorlar vidalarına. Öyle yapması zor oluyor. Ben de en kolayını on dakika sürecek bir işlemle yaptım. Şuraları tornavida söküyorsunuz kalın bir şekilde. Bir kişi alttan tutsun. Hafif zaten bu. Bir kişi alttan tutup tornavidayla kastırıp bu vida yerleri patlıyor. Vidaları patladıktan sonra bunun sacı çok ince bir saç. Şuraya tornavida söküp kaldırdığınız zaman patırt diye aşağı iniyor zaten bu. Eski aspiratör. Tekrar ben aşağıdan vidalamaya uğraşmadım. Hemen bir kişi tekrar aynı yerine uyuyor zaten. Kaldırıp şuralardan üstten dört tane vidayla tahmini gelebilecek yerleri zaten deliği de buralardaydı. Onun vida yerleri var. Tahminen şöyle tuttuğunuz zaman yukarıdan vurun vurun geçin. Akıllı başlı vidayla yapın bunu. En fazla on dakika sürer. Eliniz yatkınsa. Bunu da size göstermek istediğim. Yani üstten baktığınızda vida görünmüyorsa kesin şunun içinden, bunun içinden doğru vidalıyorlar. O da biraz zor oluyor. Elinizde ekipman yoksa dediğim gibi buralardan patlatın. Aşağı indirin bunu, eskisini. Sonra içindeki buraya indirince oradaki dört tane vidası kalıyor. Onları sökün. Yenisini koyun yerine. Yenisini koyduktan sonra dediğim gibi üstlerden hemen akıllı başlı vidayla yapmanız lazım. Diğer sunta vidasıyla olmaz. Akıllı başlı vidayla olması lazım ki su saçı delsin. Dört tane atıyorsunuz. Bitiyor, bu kadar. on dakika sürer bu işlem en fazla.